Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle en güncel Bitcoin ve kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri mutlaka açın. 16 Nisan tarihli resmi gazetede Merkez Bankası'nın kripto para yönetmeliği yayımlandı. Yani bugün yayımlandı. Yayınlanan yönetmelik maddelerini okuyarak çok fazla kafanızı da bulandırmak istemiyorum. Doğrudan bu maddeleri okumak isteyen arkadaşlarımız bu videonun açıklama kısmında yer alan bağlantı linki üzerinden web sitemizde bu maddeleri doğrudan okuyabilirler. Peki Merkez Bankası'nın bu kripto para yönetmeliğinden biz kripto para trade'i yapan kişilerin ne anlaması gerekiyor? Hemen o detaylara geçmek istiyorum. Kripto paralar artık ödemelerde doğrudan veya dolaylı yoldan kullanılmayacak. Yani kripto para kullanarak hiçbir ürün veya hizmet satın alamayacağız. Bir markete gidip işte Bitcoin ödeme yapıp bir ürün alamayacağız. Veya işte bir lokanta, restoran sahibi birisi işte kendi ürünlerini satmak için Bitcoin'i ödeme aracı olarak kullanamayacak veya işte diğer kripto paraları. Kripto paraların ödemelerde doğrudan veya dolaylı yoldan kullanılmasına yönelik hizmetler artık sunulamayacak. Mesela Papara artık, yani Papara kullanarak artık Binance'e para transferi yapılamayacak. Biz zaten yapmıyorduk komisyon oranı yüksek olduğu için, ama yapan arkadaşlarımız açısından bu maddede çok kötü oldu. Merkez Bankası'nın bu kripto para yönetmeliği 30 Nisan 2021 tarihinde tamamen yürürlüğe girmiş olacak. Ayrıca bu yönetmelikte kripto paraların kullanılacağı iş modellerinin geliştirilemeyeceği açıklandı. Bir diğer gelişme ise bu yönetmelikle beraber artık kripto paraların tanımı yapılmış oldu. Yönetmeliğe göre artık kripto paralar ne bir menkul kıymet ne bir ödeme aracı, sadece gayrimaddi varlıkları ifade ediyor. Böyle bir tanım yapıldı kripto paralar için. Öncelikle böyle bir düzenleme için ülkem adına çok üzgünüm. Çünkü düzenleme yerine resmen doğrudan yasak getirilmiş, yasaklama yapılmış maalesef. Bu karar ödeme aracı, yani kripto paraların ödeme aracı fonksiyonunu tamamen ortadan kaldırıyor arkadaşlar ve blockchain teknolojisinin de tamamen önünü kapatıyor.
O yüzden bu gerçekten çok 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 üzücü bir durum. Bu teknoloji muazzam bir teknoloji. Yani aslında doğru anlayan sistemler veya otoriteler için ama maalesef bunun kıymetinin hiçbir şekilde zerre kadar anlaşıldığını düşünmüyorum. Ayrıca bu kripto paraların bu yönetmelikle tanımlanmasından benim anladığım da şu, yani muhtemelen artık bu sermaye piyasasına tabi tutulmayacak. Ben bunu anlıyorum bu tanımla. Özetlemek gerekirse kripto paralar artık hiçbir ödeme sürecinde kullanılmayacaklar. Ama borsalarda alım satım devam edecek ve bu borsalara bankalar üzerinden para yatırıp para çekebileceğiz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu kısım zaten biz trade yaptığımız için bizi etkilemiyor. Ama blockchain teknolojisini etkilemesi bizim için çok önemliydi. Çünkü biz trade'den de ziyade bu teknolojinin ülkemizde bilinçli bir şekilde anlaşılmasını çok istiyorduk. Ve medya olarak da bu teknolojiye yönelik içerikler paylaşmaya daha çok fokuslanmıştık. Biz yine buna fokuslanacağız tabii ki. Yani bu teknolojiyi doğru bir şekilde bütün herkese anlatmaya çalışacağız. Ama trade konusunda bir sıkıntı yok. Çünkü bu soru muhtemelen çok sık gelecek. Yani borsalarda alım satıma devam edeceğiz. Bunda herhangi bir problem yok. Bu yönetmelik tamamen bankaların işine gelmiş. Ama bu ülkem adına çok zarar veren bir yönetmelik. Yani ilerleyen süreçte gerçekten ayağımıza sıkmış olduğumuz bir adım olacak bu. O yüzden hani bu bankacı abilerin sözünü niye dinliyorlarsa ben de anlamıyorum. Ama belli ki hala para yönetiyor ülkeyi. Yani bu banka babaları sonunda noktayı koymuş maalesef. Buradan bu anlaşılıyor çünkü. Yani baktılar olacak gibi değil. Bankacılık bitecek, edecek falan filan. Hemen adamlar ensesi kalın bankacılar bu işi el atmış. Belli yani. Buradan bu yönetmelikle bu çok bariz anlaşılıyor. Blockchain teknolojisinin bir ülkede önünün kapatılması demek aslında o ülkenin geleceğinin yok edilmesi demek. Dolayısıyla en kısa zamanda bu yanlış karardan dönülmesi gerekiyor. Düzenleme yerine yasaklama yapan her otoriteye zarar verir. Bunu kim yaparsa yapsın. Bu herkese zarar verir. Başta da otoritenin kendisine zarar verir. Çünkü bu işte blockchain teknolojisiyle alakalı kurulan finans girişimlerinin yurt dışına kaçmasına sebep olur. Ayrıca yatırımcıların, yani büyük sermaye sahiplerinin yine yurt dışına kaçmasına sebep olur. Bu paraların hepsinin dışarıya çıkmasına sebep olur. Dolayısıyla bu da aslında otoriteye zarar vermiş olur. Blockchain teknolojisi dünyayı komple değiştirecek. Yani biz buna inanıyoruz, bu teknolojiye.
Ülke olarak bu teknolojinin asla önüne set koymamamız lazım. Teknolojiye savaş açmamamız lazım. Çünkü burada kaybeden sadece biz oluruz. Yani teknolojiyle savaşılmaz. Teknoloji takip edilir ve tamamen üzerine koya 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 katma değer yaparak kendi ülkende bunu geliştirerek buradan hani kendine ne çıkar elde edebilirsin bunu düşünmek gerekir. Ama böyle savaşarak hiçbir yere varılmaz. Orta ve uzun vadede bu tamamen çok büyük kalıcı sorunlara, zararlara sebep olur. Şimdiden bunu söylüyorum. O yüzden umarım, tekrar söylüyorum, yani bu hatadan bir şekilde geri dönülür. Çünkü bu ülkemin geleceği adına çok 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 kötü bir karar. Bu video sizler için faydalı olduysa eğer bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak kanala destek olursanız çok sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum.